Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Kıymetli dostlar, Regaip Kandili ve Regaip Gecesi. Regaip Kandili ne demek? Regaip Gecesi'nde neler yapmamız gerekir? Bu konularla ilgili e, kısaca yapmamız gereken e, ibadetlerden ve tavsiyelerden bilgiler paylaşacağım sizinle. Aynı zamanda bu mübarek üç ayları nasıl değerlendirmemiz gerekir ile ilgili e, fikirleri inşallah konuşacağız beraber. Şimdi öncelikle regaib rağbet etmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç aylar için şöyle buyurmuşlardır. Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan ise ümmetimin ayıdır buyurmuştur. Bu sebeple bu üç aylar diğer aylara göre biraz daha farklıdır. Yani rahmetin ve bereketin bol olduğu aylardır. Bu aylarda neler yapılması gerekiyor? Bu aylarda e, ibadetlere dikkat etmek lazım. Oruçlarımıza ve namazlarımıza riayet etmemiz lazım. Zaten namazlarımızı ve ibadetlerimizi her zaman mümkün mertebe aksatmadan güzel bir şekilde yerine getirmemiz gerekir. Şimdi e, Regaip Kandili Recep ayı girdiği zaman, yani üç aylardan Recep ayı girdiğinde ilk cuma gecesidir. Perşembeyi cumaya bağlayan gece Regaip Kandili olarak bilinir. Regaip Kandili olarak bilinir. Kandiller özellikle ibadetin daha fazla yapılması ve e, tövbe istiğfarın çok yapılması için bir fırsattır. Mesela bazı insanlar bu duruma çok riayet etmezler ama kandillerin böyle bir önemi vardır. Bu sebeple e, kandilleri fırsat bilip bu mübarek gecelerde ibadete sarılmak, çokça tövbe etmek, kaza namazları kılmak, bunlar çok önemlidir. Öncelikle yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan ve Recep ayının ilk Cuma gecesi Regaip Kandili olarak e, bilinir, bu şekilde idrak edilir. Perşembe günü bu sebeple oruç tutmakta fayda vardır. Yani kandil orucu Perşembe günü tutulur. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece ise Regaip Kandili bilinir.
Öncelikle Recep ayının ilk cuma gecesine denk gelen Recep Regaip Kandili'nin öncesinde, yani Perşembe günü Allah dostları oruç tutulmasını tavsiye etmişlerdir. Bu oruç Perşembe ve Cuma olmak üzere iki gün, iki gün tutulacağı gibi sadece Cuma günü tutulması da uygun görenler de olmuştur. Yani eğer bugün oruç tutmadıysanız yarın tutabilirsiniz. İkinci olarak, yani Regaip Kandili'nde yapılması gereken ibadet, kaza namazları ve nafile namazlar kılmaktır. Özellikle bu Regaip Kandili'ne has bir namaz var. Yani biraz teferruatlı bir namaz. Ben bunu kısaca bahsedeyim ama normalde başka tevbe namazı kılabilirsiniz, şükür namazı kılabilirsiniz, kaza namazları kılabilirsiniz. Yani kaza namazını nasıl kılıyoruz? İşte e, mesela sabah namazının iki rekat farzını, öğle namazının farzını, ikindi namazının, akşam namazının ve yatsı namazının daha önce kılmadığımız bu namazları kılarak kazasını kılabiliriz. Bunu e, akşam namazından sonra yapabiliriz veya yatsı namazından sonra bu kaza namazlarımızı kılabiliriz. Şimdi Regaip Kandili'ne özel bir namaz var. Kısaca bu namazdan biraz bahsedeyim. Re Leyle-i Regaib'den evvelki perşembe günü oruç tutup akşam birkaç lokma iftar edip akşam namazını edadan sonra iki rekatta bir selam vermek üzere on iki rekat nafile namaz kılınır. Her rekatta hatta Fatiha'dan sonra üç kere Kadir Suresi ve on iki kere İhlas Suresi okunur. Yani her rekatında üç defa Kadir Suresi, on iki defa da İhlas Suresi okunur. Veya bir kere Kadir Suresi, üç kere İhlas Suresi okunur. Bu şekilde on iki rekat nafile kılınır. Yani bu on iki rekatın isterseniz iki rekatında bir selam verebilirsiniz veya dört rekatta bir selam verebilirsiniz. Namaz tamam olduğunda ise şöyle bir salavat var. Bu salavatı videonun açıklama kısmına da eklerim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ım Ümmi Nebi Efendimiz Muhammed'e, aline ve ashabına salatü selam eyle. Bu salavatı okuyabilirsiniz. Daha Yani namaz bittikten sonra secdeye varıp Sübbuhun Kuddüsün Rabbuna ve Rabbul Melaiketi ve Ruh. Bu duayı da videomuzun açıklama kısmına yazacağım. Ee, kısa bir dua. Bu duayı yetmiş defa secde halinde okuyoruz. Yani sayı yetmiş olarak söyleniyor ama siz okuyabildiğiniz kadar okuyabilirsiniz. Anlamı ise şöyle. Bizim Rabbimiz ruhun ve melaike-i kiramın Rabbi, bütün kusurlardan münezzeh ve cümle eksikliklerden pak ve yücedir. Bu anlamdadır. Secdede baş kaldırıp oturduğumuz zaman da yetmiş defa şu duayı okuyoruz. Rabbi fir verham ve tecavüz amma ta'lemu inneke entel e'azzul ekramu. Rabbim beni mağfiret et, bana rahmet et, bildiğin rahmet et, bildiğin bütün kusurlarımdan geç, onları bağışla, şüphesiz sen en yüce ve en kerimsin duası okunur. Bu duada oturduğumuz zaman okuyacağımız duadır. Yine bu duayı da videomuzun açıklama kısmında yazarız. Şimdi böyle bir nafile namaz var ama dediğimiz gibi siz burada e, diğer ibadetlerinizi de yapabilirsiniz. Yani kaza namazı kılabilirsiniz, şükür namazı kılabilirsiniz, tevbe namazı kılabilirsiniz. Bunları ikişer rekatlı normal nafile namaz kılar gibi kılıyoruz. Üçüncü ise bu gecede Kur'an-ı Kerim okumak çok faziletlidir. Yani bu Regaip Kandili'nde e, Kur'an-ı Kerim okumak iyidir. İbn Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bu hadis-i şerif Tirmizi Fezailül Kur'an bölümünde geçmektedir. Kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa onun için bir iyilik sevabı vardır ve her bir iyiliğin karşılığı da on sevaptır. Ben elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Bilakis elif bir harftir, lam bir harftir, mim de bir harftir. Yani her harfine karşılık on iyilik, on sevap yazılıyor. Yine başka bir hadis-i şerif, yine Tirmiz'de geçen İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis. Kalbinde Kur'an'dan bir miktar bulunmayan kimse harap ev gibidir. Bu sebeple kandil gecelerinde, cuma gecelerinde e, evimizde sesli olarak Yasin suresini okuyabiliriz, Mülk suresini okuyabiliriz ve bu okuduğumuz sureleri de ölmüşlerimizin ruhuna göndeririz. Kendimiz için bir af ve mağfiret vesilesi olarak e, dua ederiz Kur'an okuduktan sonra.
Dördüncü olarak bu gece yapılması gereken en önemli ibadetlerden bir tanesi de tövbe istiğfar yapmak. Tövbe istiğfar yapmak gerçekten çok önemlidir. İnsanın manevi olarak huzur bulması ve e, ibadetlerinden haz alabilmesi, evinde huzurunun olması, bereketinin olması, kazancının da bereketli olması için tövbe istiğfar adeta bir anahtardır. Bu sebeple her zaman tövbe istiğfar yapmak lazım. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadis kaynaklarında geçen, yani Müslim'de geçen hadis-i şerifleri var tövbe ile ilgili. Şimdi bu hadis-i şerifleri sizinle paylaşayım. Allah-u Teala şirke düşmeyenlerin en büyük günahlarını affedeceğini, günahlarını affedeceğini bu gecede müjdelemiştir. Bu Müslim e, hadis kaynağında geçen iman bölümünde geçiyor. iki yüz yetmiş dokuz numaralı hadis-i şerif. Yine başka bir hadis-i şerif, yine bu da Müslim'de geçiyor rivayet olarak. Ben günde yüz kere istiğfar ederim. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki geçmiş ve gelecek bütün günahları af olunmuş olduğu halde günde yüzer defa istiğfar ederim buyuruyor. Yine başka bir rivayette ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta üç şey verildi. Beş vakit namaz, Bakara suresinin sonu ve ümmetimden şirke düşmeyenlerin büyük günahlarının affedildiği haberi. Bakın bu çok önemli. Ee, şirke düşmemek dışındaki bütün günahları Allah-u Teala affediyor. Yeter ki biz tam bir tövbe ile Allah'a yönelelim. Bu gece yine yapılması gereken en önemli ibadetlerden bir tanesi de dua etmektir. Çünkü duanın da çok faziletleri vardır. Hele böyle mübarek gecelerde e, dua etmek çok daha önemlidir. Furkan suresi yetmiş yedinci ayette geçiyor. Ey Resulüm de ki, sizin, sizin dua ve niyazlarınız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Bakın dua ibadettir. Bir hadis-i şerifte dua ibadetin özüdür diye geçmektedir. Bunun gibi kandil gecelerinde duaya sarılmamızda fayda vardır. Yine Rabbimizin verdiği nimetlere hamd ve şükür halinde bulunmayı unutmamalıdır. Nitekim hadis-i şerifte duanın kabul olmasının iki şartından biri de hamd, diğerinin de salavat olduğu bildirilmiştir. Yani biz duaya, biz duaya başlarken Elhamdülillahi Rabbil Alemin, bu şekilde Allah'a hamdimizi bildiriyoruz.
Bir de Es-salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Eğer bunun Arapçasını bilmiyorsanız Ya Rabbi peygambere ve ailesine salatu selam eyle. Bu şekilde de yapabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Şimdi başka bir hadis-i şerifte ise ey namaz kılan zat dua et. Duan kabul olunur. Yani namazdan sonra yapılan dualar kabul olunur. Bu sebeple e, namazlarımızdan sonra ellerimizi açtığımızda Rabbimize dua etmeyi ihmal etmeyelim inşallah. Altıncı olarak salavat getirmek. Peygamberimize bu mübarek gecede çokça salavat etmek maddi ve manevi anlamda bize huzur getirir. Bize huzur getirir. Çünkü bir ayet-i kerimede geçiyor. Ahzab suresinin elli altıncı ayet-i kerimede şüphesiz ki Allah ve melekleri peygambere çokça salat ederler. Ey müminler, siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin buyurmaktadır. Yine Übey bin Kâb radıyallahu anh buyuruyor ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Ya Resulallah, ben sana çok salavat-ı şerife getiriyorum. Acaba bunu ne kadar yapmam gerekir diye sordum. Dilediğin kadar yap buyurdu. Dili, dualarımın dörtte birini salavat-ı şerifeye ayırsam uygun olur mu diye sordum. Dilediğin kadarını ayır ama daha fazla yaparsan senin için hayırlı olur. Bu sebeple dualarımızda da salatü selamlar yapmamız lazım. Duamın yarısını salavat-ı şerifeye ayırayım dedim. Dilediğin kadar yap ama daha fazla yaparsan senin için daha hayırlı olur diye buyurmuştur Peygamberimiz. Salavat maddi ve manevi bütün sıkıntıları giderir. Yani salavatlar nasıldır? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed veya Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Bu şekilde salavatlar yapılır. Bir de kıymetli dostlar, yine bu Regaip Kandili gecesinde yapmamız gereken sekizinci bir ibadet de hamd etmek, şükür halinde bulunmak. Bu te-, e, şekilde, yani böyle mübarek gecelerde Rabbimize şükretmek ve her zaman mesela elhamdülillah diye e, tesbih çekebiliriz. Bu tarz şükürler nimetin devamı için çok önemlidir.
Kadar Allah'a şükrederse o kadar e, maddi ve manevi nimetleri çoğalır. Dokuzuncu olur. Dokuzuncu olarak da bu mübarek gecede Allah'ı çokça zikretmek gerekiyor. Bununla ilgili ayet-i kerimeler var. Bu ayet-i kerimelerden kısaca bilgiler paylaşayım. Araf suresi iki yüz beşinci ayette geçen, kendi kendine yalvararak ve ürpererek yüksek olmayan bir sesle sabah akşam Rabbini an, gafillerden olma. Bu Araf suresi ikinci, iki yüz beşinci ayet. Müzzemmil suresi sekizinci ayette ise Rabbinin ismini zikret ve bütün varlığınla ona yönel. Ankebut suresi kırk beşinci ayet-i kerimede ise Allah'ı zikretmek elbette en büyük ibadettir. Yine zikir ile ilgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin iki hadis-i şerifini aktarayım. Ee, bir hadis-i şerif Cami-ü Sağir isimli hadis kaynağında geçiyor. Allah'ı sevmenin alameti Allahu Teala'yı zikretmeyi sevmektir. Bu zikirden kasıt evet tesbihi elimize alıp zikretmek, bir de kıymetli dostlar Allah'ın emir ve yasaklarına riayet etmek, bu şekilde yaşamak da bir zikirdir. Yine Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Yeryüzünde Allah Allah diyen biri var oldukça kıyamet kopmayacaktır. Kıymetli dostlar, bu regaib gecesini bu şekilde ibadetlerle, dualarla değerlendirebiliriz. Ben kısaca bunlardan bahsettim. Çünkü ne kadar uzun tutarsak bu videoyu o kadar kafa karışıklığına da sebebiyet olacağı için e, yapılması gereken ibadetleri kısaca ifade ettim. Rabbimiz yaptığımız ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Bütün dualarımızı kabul etsin. Bu mübarek gece hürmetine bağışlanan kullarından eylesin ve bizi bu gece hürmetine başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, musibetlerden, belalardan muhafaza eylesin inşallah. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntısını gidersin, hastalarına şifalar ihsan eylesin, borçlularına hayırlı edalar ihsan eylesin ve hepimize merhametiyle muamele etsin inşallah. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.